Mamut. Vallahi Mamut.
Aha ses. Vallahi mi Mamut?
Vallahi Mamut. Tek attım.
Allah'ıma Mamut.
Dün 35 sandık açtım, şimdi tek çekti.
<laughs> O 35'in hakkını verdik demek ki baba.
Aa bir daha Mahmut. Bir daha Mahmut.
Mahmut mu? 50'lik patlatıyorum, 50'lik patlatıyorum, 50'lik patlatıyorum.
Mahmut zamanı. Gelemedim, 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 gelemedim.
Adam pushladı. Crack yamuldu. Kilimi çaldı yavrucak. Sen ne yapıyorsun orada?
Galiba tutmuyor, galiba tutmuyor, galiba tutmuyor.
60 crack 90. 90 o yukarıdaki. O eleman niye vurdu ki? Niye vurdun ki onu? Ulan 50'lik patlatacaktım. İçimde kaldı bak. Ne? İçime. Aa mini varmış lan ben.
Lama.
Ne ya? Aa adam.
Lamayı.
90. Crack. Vuramadım ağzına. Şimdi diyeceğim o ya. Ya pardon şey kalacak koyuyordum. Evet büyük mermi var mı? Büyük. Mutfağı. Oha iki tane <laughs> çıkmış. Aa adam. Adam burada lan. Crack lan oğlum şu herif ikidir crack bak. Sikeceğim ecdadını senin de çocuk. I don't know what you heard about me.
Crack.
Büyük mermi ver, büyük mermi, büyük mermi, büyük mermi. Yarrak sana büyük mermileri suratıma doğru diyor. Adam mı var?
Dingil orada.
Dingillingo. Dingillingo diyorsun, beni yiyorsun.
70 crack üstteki. Yeni gelen.
Hiç vuramadım, hiç vuramadım, hiç vuramadım. Gideyim mi?
Sen bilin.
25'lik patlatayım. Efe al crash pad.
Naber lan yavşak? Naber lan yavşak?
Yavşak.
Crack.
Elemanı yamulttum. Sıra bunda.
51.
Yapma bu oğlum onu.
Bakın oraya geliyor, beni bitirecek.
Şeyim yok ki.
Beni bitirecek. Vurdu attı beni.
Lan oğlum R'ye bassana sen artık bir.
Alırsın ya.
Lan R'ye bas R'ye. Canım bir olmasın oğlum, R'ye bas.
Aldım bak.
Canım bir olmasın. Dolduramayız.
He.
Loot'una dokunmayacağız ya, Allah Allah. Elemana bak ya. Al sana 25 patlat.
I don't know what you heard about.
Oo 27 tane büyük büyük. Allah biri vuruyor. Vallahi biri vuruyor Efe. Efe biri vuruyor Efe.
Ben utu alamadan gebereceğim gibi.
Aa gördüm. Gördüm.
Aldım bir şey, öldüm ama. Ya.
25'lik vardı burada neyse. Aa eleman pushluyor. Vuramadım. Eleman geliyor bana. 81.
Abi benim pompalım var, bana doğru kaysana acık.
Pump'ım yok. Pump'ım yok. Crack bir tanesi.
Geldim hadi, arkadaşımı yalnız bırakmayayım.
91 vurdum ona. Arkadaşı gelecek. R bastım. Yavrumsun ya. Benim <laughs> Only pump eleman harbici ya.
Only pampa da ölmezsin ya. Yani.
Geldi Rebel vur.
Ne?
Pini kaldır.
Adam var yanımda.
Abi. Ne yapayım?
Bana büyüyen bir şeyler var. Bana büyüyen bir şeyler var. Öldü eleman, tek attım. Arkadaşı var. Arkadaşına da tek attım. Biri bana vuruyor.
Nerede lan?
Bilmiyorum, göremedim. Aa yukarıda yukarıda yukarıda.
Hop. Gördüm gördüm, götüne gördüm, götünü gördüm.
Vuramadım.
Galiba tutmuyor onlar.
Vuramadım gene. Vuramadım gene, 3 oldu. Aa şurada bak bak bak, burada biri var, savaşıyor. Adamı roket çekti bir saniye.
Baba.
Nasıl vuramam, nasıl vuramam.
116.
Birine 80, diğerine 20. İkisi de burada.
Aa ayak.
Ayak mı?
Tam şurada. Vending'in altına bak, ayağı var.
Efe vending'i boş ver bence. Bu elemanlara uğraşacak. I don't know what you... Oğlum o neyle vurdun kanka, neyle vurdun amına kanka, neyle vurdun kanka, neyle vurdun?
Kanka grab bırak artık. Heh. Ölemem bulutta, ölemem bulutta, ölemem bulutta, ölemem bulutta, ölemem bulutta.
Çar grab bırak. <laughs> Oha, loot'u kes harbiden iyiymiş. Allah yaptı.
Abi ama siz de yani yapacağınız botu
3 saniye, 2 saniye. Ben bota push. Vaz mı geçsem?
50 vurdu bana ya.
Nerede lan bot? Aa gördüm. Ölü. Yamuk la bu. Arkadaşı nerede bunun? Tacı da var lan. Oo, P90'a var. Efe. Bana grab lazım.
Abi dörtlük grabim. Aa adam.
Oğlum bunlar alana gelmeyecek mi illa ki?
I don't know what you heard about me.
Birine 60. Sikim yolda kalmış. Bir saniye abi.
45. Crack.
Biri bir can. Diğeri de ikisi de beyaz.
Crack beyaz.
Biri nak. Arkadaşını arıyorum. Oğlum yavrumsun ya. Oo. Sapsarı roket.
O tacı ben mi kapayım mı kardeş? Bakayım adam.
Lan oğlum baka girdim. Bana koydum bak gene baka girdim. <laughs> Çar geri zekalı benim çar. Nerede lan bunlar? Yukarıda mı?
Aşağıda bence. Aşağı.
Lower'da evet, bir tanesini gördüm.
35.
Nak bir tanesi.
35 70. Nak ölü.
Nerede lan?
Ha team kill.
Yavrumsun. Tam team kill güzel. Biri diğerine sıkıyordu bak. Şuradaki bura tarafa vuruyordu.
Ben burada çok sıkıntılıyım. Ben burada çok dardayım. Dardayım baba, dardayım baba.
Geldim pin at o zaman. Sana sıkan daha demin. Tamam.
58 vurdum bir tanesine. Diğerine de 58 vurdum.
Vallahi mamut olsaydı daha fazla vururdum ya.
58.
Sniper su gibi gidiyor.
Benim grebim bitti.
Aha grep, vallahi grep. Gel dörtlük.
İyi, dörtlük de okey benim için.
Abi belki şuradan çıkar. Ölmemeye özen gösteririm. 50'lik çıktı.
<laughs> Tam zamanımız o. Tam da zamanında değil mi ya Efe? Allah bir şeyler yağıyor. Allah'ım.
Öldü adam, izle.
Allah'ım bir şeyler yağıyor. O ne lan?
Recep. Neredesin? Gel Recep. Gel. Neredesin oğlum bak vallahi.
Ya Zero build gel bakayım ne oluyor ya.
Amına koydum. Yardım ona.
Vur vur vur, öldür onu ya. Vur öldür ya.
80 vurdum ona. Arkadaşı var arkamda.
Geldim baba, geldim baba, gel, gelemedim.
Kanka. Ama Efe o Scar'la yani çok iyi tuttu bence.
Aha ağaç.
Sıktı bir de gerizekalı ağacı. Abi tutamadın ağacı ağzına.
Kankacım.
Çok gitti. Adama terör bak, öleceksin 3, öleceksin 2, öleceksin 1. Yok. Adam geliyor.
Piços kime gülüyorsun ya sen?
Sıkar ya, sıkar ya, sıkar ya, sıkar moment ya. Aha. Ya niye?
Kanka peki ya. Kek peki ya. Ya bana biri dürbünle bir şey versin ya.
Al sana dürbün vereyim.
Geliyor.
Elinde AP var, daha ne istiyorsun? AP ile dürbün açmıyor ama.
Öldüm.
<gasps> Ulan tek adam öldürdün lan. Ulan tek adam öldürdün lan.
1v1. Nerede? Alperen nerede? Tırsıyorum.
Ben de bilmiyorum Efe, dur. <laughs> Gökyüzüne bak. <laughs> Nerede lan o ağacın lan?
Öldüm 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 öldüm. Zaten öyle olur.
Map'te bir tane ağaç var, onun arkasındaymış.
Zaten öyle. Ne? Gri areyle vurdu. Yaman yeşil. Yeşil areyle öyle vuruyor. Peki kanka. Peki kanka ya. Peki kanka ya.